Piapiri'ye hepiniz hoş geldiniz. Risk seviyesine göre en güvenli yatırım fonları hangileri? Bugün sizlerle yatırım ürünleri arasında en çok tercih edilen enstrümanlardan biri olan yatırım fonlarını inceleyeceğiz. Geniş kategoride düşünürsek pek çok fon arasında yatırımcılar için öne çıkan ilk konu risk seviyeleri oluyor. Getirisi, risk seviyesi ve yatırım tercihinize göre size uygun olan hangi türler gelin birlikte inceleyelim. Risk ve getiri dengesi. Yatırım dünyasında risk ve getiri her zaman yan yana yürür. Ne kadar düşük risk alırsanız getiri de o kadar sınırlı olur. Ama bazı yatırımcılar için önemli olan yüksek kazanç değil, sermayeyi korumaktır. İşte düşük riskli yatırım fonları da tam da bu noktada devreye girer. Peki düşük riskli yatırım fonlarını nasıl kategorize edebiliriz? Para piyasası fonları. En güvenli yatırım fonları listemizin başında para piyasası fonları geliyor. Nakit ihtiyacınız olduğunda fonu aynı gün satıp paranızı çekebiliyorsunuz. Portföylerinde ise kısa vadeli devlet borçlanma senetleri ve likit enstrümanlar bulunuyor. Bu yüzden piyasadaki dalgalanmalardan en az etkilenen fon türlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Borçlanma araçları fonları. Biraz daha uzun vadeli düşünenler için borçlanma araçları fonlarını da bu listeye ekleyebiliriz. Devlet tahvilleri, hazine bonoları ve özel sektör tahvilleri sayesinde düzenli ve öngörülebilir bir getiri sunarlar. Özellikle faizlerin yüksek olduğu dönemlerde daha cazip hale gelirler. Katılım fonları. Bunlara ek bir de katılım fonları var. Faizsiz finans ilkelerine göre yönetilirler ve içinde kira sertifikaları ya da altın gibi varlıklar bulunur. Böylece hem değer koruması sağlar hem de yatırımcının tercihleriyle uyumlu bir yapı sunar. Portföyde düşük riskli fonlar. Riskten kaçınmak istiyorsanız portföyünüzde para piyasası, borçlanma araçları veya katılım fonlarını eklemeyi düşünebilirsiniz. Böylece hem sermayenizi koruyabilir hem de istikrarlı bir getiri elde edebilirsiniz. Peki kimler için düşük riskli fonlar doğru seçim olabilir? Sermayesini riske atmak istemeyen yatırımcılar, kısa vadeli hedefler için birikim yapanlar, emekliler ya da sabit getirili bireyler bu fonları tercih edebilir. Aynı zamanda bu fonlar yatırım dünyasına yeni girenler için de düşük riskli bir başlangıç fırsatı sunar. Peki Piapiri üzerinden fonlara nasıl yatırım yapabilirsiniz? Piapiri'de yatırım fonları analiz sekmesinden fon gruplarına ulaşabilirsiniz. Düşük, orta, yüksek riskli fonları inceleyebilir, tek tıkla yatırım yapabilirsiniz. Ayrıca hazır listelerde yer alan gümüş fonları, stopajsız fonlar, altın fonları, para piyasası fonları gibi seçeneklerle yatırım tercihlerinize uygun olanları keşfedebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için bizi takipte kalın.
Piapiri, piyasanın piri.